Merhaba arkadaşlar. Anneannemin mutfağına hoş geldiniz. Bugün közlenmiş patlıcanlı humus yapacağım. Önce malzemelerimiz. 2 bardak nohut pişmiş, bir tane büyük boy közlenmiş patlıcan, bir küçük çay bardağı tahin, yarım çay bardağı zeytinyağı, yarım limon, 4 diş sarımsak, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı kimyon. Üzeri için maydanoz, kırmızı toz biber, 2 kaşık zeytinyağı. Malzemelerimiz bunlar. Bunlar hepsini robottan geçireceğim. Sunuma hazırlayacağım. Nohutlarımızın da kabuklarını soydum. Kabuğunu soyursak daha iyi oluyor. Önce haşlanmış nohutlarımızı ilave ettim. Patlıcanı ilave ediyorum. Limon suyumuzu, tahini, zeytinyağını, baharatlarımızı, sarımsak, kimyon, tuz. Hepsini karıştırıp servis tabağına alacağım. Köz patlıcanlı humusumuz harika oldu. Şimdi servis tabağına alacağım. Humusu servis tabağına aldım. Evet, düzleyelim. Nohut zaten tek başına harika bir humus oluyor. Bir de patlıcan, köz patlıcan koydum mu içine değme keyfine. Efsane efsane. Gerçek denemenizi tavsiye ederim. Kırmızı toz biber, zeytinyağı da gezdirdim. Humusumuz servise hazır. Yapacak olanlara kolay gelsin. Afiyet şifa olsun. Başka videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.